Peki cerrah oldunuz sonrasında.
Evet.
Mesela o zaman bazı zorluklar yaşadınız mı? İşte 28 Şubat sürecine galiba denk geldiniz.
Tabii.
O dönemde tabii bakış açısı çok farklı.
Tabii. Tabii.
Siz hemen o döneme gelmeden önce kıyafetiniz, işte sakalınız değişmiş miydi mesela?
Yok, ben çapada hiç sakalım yoktu.
Çapa'da başladınız.
Yine dar giyiniyordum. Ya namaza başlamıştım ama yani bu şuurum yani Elemteren'in altından Türkçeyle kılıyordum. İşte bir gün bir serviste çalışıyorum. Cuma hem de yılbaşı. Şimdi o bizim seminer yaptığımız odayı yemeklerle ve içkilerle donattılar. Yılbaşı kutlanacak. Dolayısıyla ben de işim yani ilmi şeylerle uğraşıyorum, dosyalarla. Oraya gitmeyeyim de hani işimi yapayım diye düşünüyorum. Oraya gitmeyeyim, böyle bir günahın içine gitmeyeyim. O sırada öğrenciler de tabii benden beraberler. Abi dediler yani hocalar hepsi toplandı. Hani sen niye gitmiyorsun? Dedim benim işim var yani siz gidin ben gitmeyeceğim. Abi dediler yani sen de gel yani seni seviyoruz sen orada ol. Öyle olunca yani ben gidemem dedim. Niye gidemezsin abi dediler. Yani dedim içki günah. Yani ben bir meslek edinirken bir günahlı bir yere oturamam. Orada faydalı bir ilim yapmayacağız. Çocukların öyle bir dindarlıkları yok. Onlar da gitmediler.
<laughs> Vesile oldunuz siz de.
Şimdi vesile olunca tabii onu konuşmuşlar o profesörler, doçentler. Yani Salih bu işe sebep olduğu için onlara bir ceza verelim. Tabii. Pazartesi bir doçent beni odasına çağırdı. Salih dedi böyle bir şeye vesile olduğun için dedi. Sen burada duracaksın ama eğitim yapmayacağız sana. Yani getir götür işleri yapacaksın. Ameliyatlara sokmayacağız seni.
Suçunuz yılbaşında içkili bir ortama girmemek.
Girmemek. Evet. Hatta ne kadar acı bir şey oldu. Yani işte ben judo da yaptım bir dönem. Judo antrenörüm bir yakınını fıtık ameliyatı için getirmişti. Şimdi çapa cerrahide şöyle bir kural var. Yani ameliyat öğrenebilmen için vakayı da kendin bulman lazım. Yani bir yerden, poliklinikten bir yerden o hastayı da bulup yatırırsan sana da hocalar yaptırıyor, sen öğreniyorsun. Dolayısıyla ben onu yatırdım. Fıtık ameliyatları ben yapacağım. Yani hasta hem şifa bulacak hem de ben bir şey öğreneceğim. Hem de benim judo antrenmanın yakını. Şimdi yaptırmayacaklar ya, yani bana o ceza geldi ya, şimdi ilk işte yani ameliyat karaciğer kanseri, ikincisi mide kanseri, yani böyle zor ameliyatlar. Beşinci vaka fıtık yazılmış. Kadıncağız yazık aç kalıyor, aşağı iniyor ameliyathanede. Herkesi görüyor gidip çıktığını. Saat 3-4 oluyor. Diyorlar ki sana bugün sıra gelmedi. Yukarı çık. İkinci gün yine öyle yazıyorlar. Yani yine beşinci vaka. Yani esasında gelmeyecek bir yere yine aç tutuyorlar. Üçüncü gün yine öyle. Dördüncü gün yine öyle. Judo antrenörüm dedi ki ya Salih yazıklar olsun ya dedi. Şurada dedi senden o kadar çalıştık dedi. Madem yaptırmayacaksın dedi. Niye eziyet çektiriyorsun burada dedi. Bana hakaret etti gitti. Yani şimdi anlatamıyorsun da yani senin bir İslami kendinden bir içkiye bir saatlik oturmadığın için, içkili masaya oturmadığın için hastaya eziyet ediliyor burada.
Tabii.
Nasıl bir ortam değil mi?
Yani tabii. Yani onun suçu ne şimdi?
Tabii onun suçu ne?
Tabii her gün öyle aç kalıyor. Tabii. Sonra tabii benim bir taraftan da hata bulmaya çalışıyorlar. Yani Müslümanda bir eksik olması lazım.
Tabii.
Ki yani işte bakın bu böyle duruyor ama eksik de olacak. İşte arıyorlar devamlı. Demek arıyorlarmış. Ben de aksine her şeyleri okuyorum. Efendim parayı veriyorum yayın evlerine. İlk çıkan yayınları getirin ben onları bileyim. Dosyalarımı böyle çok güzel yazıyorum. Hepsini ezberliyorum. Böyle tam dört dörtlük çıkıyorum. Bir gün dediler ki işte çağırdılar aynı odaya. Bak dediler senin eksik olduğunu biz ortaya bulduk. Bir şey bulmuşlar eksik diye. Yani öğrencilere diyecekler ki yani bu çocukta da eksiklik var. Bak yani siz bunu seviyorsunuz ama yani bu burada da eksiklik yapıyor. Biz niye böyle ceza veriyoruz? Eksikliği var. Allah da nasip etti. Benim o eksikliğim değil. Yani bir anda buldu zannetmişler. Derin incelemediğince o benim eksikliğim değil. Onu da söyledim. Esasında görüyorsunuz dedim. Bu benim eksikliğim değil. Siz esasında dedim ben o gün içki masasına gelmediğim için din düşmanı olduğunuz için bunu yapıyorsunuz dedim.
Oh, ne güzel söylemişsiniz.
Ondan sonra mesela bir gün yine ameliyathaneye inmişim. İşte hemşire var, işte bayan anestezist var. İşte yine aynı profesör dedi ki Salih'im böyle dedi. Tabii tebliğ imkanı oluyor ya, oralara geliyorsunuz, çalışıyorsunuz insanlarla. Beni nasıl bir imam hatipler güler yüzleriyle bir dinlen bir davetçilerdi. Ben de şimdi onu Allah'a öyle söz verdim. Bana madem hidayet verdin, ben de onların gibi yapamasam da yani bütün bu kuvvetimden dini anlatacağım sözü verdim. O profesör de bunun farkında. Dedi ki Salih böyle size böyle yumuşak davranıyor, bakmayın. Yani adamın fikri başa geçse sizi evden çıkarmaz, çarşafa peçeye koyar. Tabii ben de ona şöyle bir şey söyledim.
Klasik o zihniyet.
Hocam dedim yani bugün kuvvetlisiniz dedim. Bugün kuvvetlisiniz. Her şeyi yapıyorsunuz. Ben dedim tam ölüm günü dedim yanınızda olmak isterim dedim. Tam o son anda dedim. O zaman ne yapacaksınız görmek istiyorum dedim.
Oh.
Yo dedi niye ölümden bahsediyorsun dedi. Bana ölüm, tabii ölüm deyince yani dedim o gün de böyle kuvvetli olabilecek mi merak ediyorum dedim.
Hiç ölüm yokmuş gibi demek ki.
Yani son nefesinizde yanınızda durmak isterim dedim. Ya dedi niye ölüm söylüyorsun dedi. Tamam tamam sana bir şey söylemeyeyim bundan sonra dedi. <laughs>
Tabii çok zorluklarla karşılaşmışsınız hocam belli. Zannedersem bir de hastanenin alt katında bodruma mı sizi gönderdiler? Oradan çıkmayın mı dediler? Nasıl oldu o? Çapa mıydı yine hocam o?
Şimdi Çapa'dan kız kardeşimi örtülüm diye atıldılar da Haseki'de kız kardeşim örtündü diye ben Çapa'dan atıldım.
Kız kardeşinize
Tabii, tabii kız kardeşim örtündü diye.
atıldınız.
Fenerbahçe'de bir kere bir hoca gördü diye. Tabii. Tabii. Evet. İşte bu Derya Büyük.
Şimdi bunu mesela yeni nesle anlatmak çok zor oluyor ya.
Tabii, tabii. Derya Büyükuncu'nun babası işte Yılmaz Büyükuncu benim hocam. Ondan koşuyoruz böyle. Yelken Kulübü'nü geçtik. Efendim Fenerbahçe Kulübü'nü geçtik. Tam Galatasaray Kulübü'nden geçerken kardeşim orada yürüyormuş. Daha da yeni olmuştu örtüneli. Aa abi sen burada mısın dedi. Evet buradayım dedim. Hoca durdu bu senin dedi. Neyin oluyor dedi. Kız kardeşim dedim.
Bu kadar konuştuk. Yani o ana kadar beraber konuşuyoruz, beraber ameliyatlara giriyoruz. O konuşma bitti. Terse döndü ve benim atılmam için uğraştı. Mesela ertesi gün ben eğitim alıyorum değil mi? Yani endoskopide bir yeri görüyorum televizyon ekranında. O benim geldiğimi görünce televizyonu kapatırdı görmeyeyim diye.
Allah Allah.
Tabii, tabii.
Nasıl zorluklar bunlar? Derya Büyükuncu'nun da bugün geldiği noktada zaten şaşırmıyoruz da.
Tabii iyi yetiştirmiş çocuğunu.
İyi yetiştirmiş, evet.
Yetiştirmiş, tabii. Burada Müslümanlar anlamalı yani nasıl çocuklarını yetiştiriyorlar.
Ya.
Tabii, tabii. Yani Kur'an-ı Kerim esasında hep bir mücadele kitabı. Yani Hz. Musa'nın namazından tesbihe hiç anlatılmıyor ama Firavun'a karşı mücadelesi anlatılıyor. Efendim Hz. İbrahim mücadelesi anlatılıyor.
Peygamber Efendimizin yine aynı şekilde.
Tabii Nuh Aleyhisselam. Dolayısıyla yani bir Ronaldo bile maç yapma, mücadele etmese, gol atmasa Ronaldo denir mi?
Evet.
Yani onun için Müslümanlar eğitimli ama mücadeleci. Yani mücadeleci çocuklar yetiştirmeli.
Mesela orada namaz kılmakta zorlanıyor muydunuz o çapada?
Tabii.
Var mıydı öyle imkanlar?
Tabii. Şimdi mesela acilde acilden ayrılamıyorsunuz ya. Yani acilde sen sorumlusun, ağırlamazsın. Hemen acilde benim olduğum yerin yanında röntgen var. Orada da namaz personelin kıldığı namaz tahtası var. Yani orada kılıyordum ki röntgen makinesinin arkasında. Şimdi farz namazı da kaçırmam lazım. Hasta yokken bir 5 dakika kılmam lazım. Bir gün o namazı kılarken bir profesör görmüş, o namaz tahtası kırıldı. Dolayısıyla diğer servislerde personelin malzeme odasında namaz kılardım. Bana da sağ olsun anahtar verirlerdi, oraya girer kılardım. Bir gün şöyle oldu tabii, hepsi de öyle değil tabii.
Gerçekten çok enteresan.
Bir gün tabii çıktım ameliyattan. Yani ikindi namazına kalmasına 10 dakika var. Yani namaz kaçıyor. Birazdan hocalar da vizite gelecek. Yani o pansuman odasına gitmeye kalksam namaz geçecek. Ya dedim yani namaz önemli. Ben koridorda kimsenin geçmediği bir yere o pelerini vardı, doktor pelerini attım oraya, namazı kılmaya başladım. Meğer hocalardan 4-5 profesör oraya geleceği tuttu. Tabii beni bir gördüler, şöyle uzun uzun baktılar. Söylendiler, gittiler. Dedim herhalde bizim son namazımız oldu. Çünkü yani hastanın, yani hastanenin içinde direkt namaz kılmış oldum. Namazı kaçırmamak için. Tabii kulun bittiği yerde Mevla'ya yetişir ya. Bir doçent bir odasına çağırdı. Herhalde de buna söylettiriyorlar benim atılacağımı. Ya Salih öyle değildi ya, ben doğu çocuğum ya dedi. Ben burada onlara uydum ama dedi. Yani benim annem babam namazlı dedi. Senin bu koşturma içinde dedi. Burada namaz kıldığını gördüm ya, içime girdi dedi.
Maşallah.
Şu anahtarı al da dedi. Böyle zamanlarda benim odamda kıl dedi.
Allah razı olsun.
Tabii, tabii.
Müthiş. Demek hepsi de tabii ki öyle değil yani her meslekte aynı olduğu gibi.
Tabii. Diğerleri sıkıştığı için öyle olmuşlar. Ne yapsınlar? Yani atılacak, yetemeyecek. Bunu ses çıkarmadan öyle o yaşa gelmiş.
Hastaların bakış açısı nasıldı hocam size karşı?
Efendim?
Hastalar mesela şaşırıyor muydu?
Tabii o zamanlar yani bu şekilde eğitim almama sebep de bu oldu. Yani hastalara hep bir koşturma içinde işte hastalıklarına koşturuyordum ama yani namaz kıldım, efendim onlara bir ahiret anlattığım cümleler yok. Hatta şöyle olmuştu. F servisine, damar servisine çalışıyoruz. Çok başarılı bir ameliyat da olmuştu. Hasta da tabii sevindi yani büyük bir ameliyat. Hediye verecek. Yani bana da böyle bir paket yaptım. Bir aktım, açtım ki içinde viski, şarap dolu. Yani şimdi bu benim ayıbım esasında. Yani hastaya değil namaz, bir ahiretle ilgili bir cümle konuşamamışım.
Oo.
Tabii dolayısıyla şimdi bu hediyeyi aldık, ne yapacağız? Hemen tuvalete girdim, dökeyim bunları bari dedim yani. Bunları ortadan kaldıralım. Hocalar da duymuşlar benim tuvalete gittim, eyvah demişler. Salih bunu dökecek. Tabii kapıyı da kilitledim, geleceklerini biliyorum. Diyorlar günah, dökme biz içeceğiz. <laughs> Dolayısıyla yani bunlar da beni yani sırf namaz kılmak, Allah'a inanmakla olmuyor. İkra değil mi? Oku. Yani enzir aşiretekel akrabin, etrafına uyar. Ve men ahsenu mimmen da'a ilallah. Ondan kim güzel olur Allah'a davet eder. Bunları bilmek için biraz hadis, ayet bilmek lazım, biraz din bilmek lazım. Dolayısıyla bunlarda da benim yüzüm kızardı. Demek ki biraz dini bilmem lazım dedim.
Peki o dönüşüm hani işte tıp okuduğunuzda imam hatiplerin farkını gördünüz. Ne kadar zaman aldı mesela hafız olana kadar ne kadar zaman geçti? Hafız olmanın kararını nasıl verdiniz? Yani hemen olmuyor.
Olmuyor, evet. Yani tabii hep bir ümit. Yani mutlu yaşayacaksınız onlarla beraber ya. Yani mesela şimdi onlar benim namazıma karşı çıkmamış olsalardı. Yani işte tebliğime karşı çıkmamış olsalardı ben böyle olmayacaktım tabii.
Evet.
Yani esasında Allah'ın bir rahmeti oldu. Yani onların beni atmaları, işte şey yapmaları. Ben onun için Allah'ın bana verdiklerinin mislerini onlar da kazansınlar keşke. Ahirette onlar daha güzel kazansınlar. Onları ben belki dini temsil edemedim, iyi tebliğ edemedim. Onun için öyle kaldılar. Dolayısıyla yani atılmasa yani böyle bir arayış içinde olmayacağım. <clears throat> Haseki'ye gittim şimdi. Yani tabii attılar beni çünkü o olaydan sonra attılar.
Çapa'dan sonra Haseki'ye geçtiniz.
Hatta bir profesör vardı, evladım dedim, ateistim ama seni de yanlış yaptılar dedi. Bak burada dedi ne kadar çalışmayan adam var dedi. Onun süresini uzattılar dedi. Seni böyle bu işten atmaları yanlış bir şeydi. Orada olsaydım seni korurdum dedi. Bunu attıran da mason tabii. Namaz kılan bir mason attırdı beni.
Allah Allah. Çok enteresan işte.
Ya namaz kılan, namaz kılan.
Namaz kılan.
Bak evladım dedi, sana o sevimli gözüküyor dedi. Senden beraber hep dolanıyor ya dedi. O seni attırıyor dedi. Bil dedi. Ben dedi iki yüzlülüğü sevmem dedi. Ben namaz kılmam, ateistim ama dedi. Yani böyle iki yüzlülüğü de sevmem. O hoca da esasında benden beraber iyiydi. Aramız çok iyiydi. Dedi ki beni mason yapmak istiyorlar hocam. Mason olursan dedim bana düşman olursun. Yani dine düşman olursun. Ama dedi çok para kazanacağım dedi. Bana çok şeyler, güzel şeyler vaat ediyorlar.
Yani burada tabii kilit nokta bu. Yani kilit nokta bu. Yani insan mütevazi bir hayatı, Allah'a doğru yönelişi bırakıp işte zenginliğe, şöhret, o işte sakat bir iş. Sakat bir iş. O elen eldeki o iş.
Dünyayı önüme verseler aslında işte o mason mason falan.
Tabii. Tabii.
Ne kadar zaman aldı? 18 yaşınızda diyelim ki tanıştınız ama hafız kaç yaşınızda oldunuz? 40.